Merhabalar. Yoğun iş temposundan fırsat buldukça, Ankara'nın da kalabalığından kaçma imkanımız oldukça böyle güzel, muhteşem bir doğaya kendimizi atıyoruz. Hazırda buraya gelmişken, biraz dinlenmişken size birkaç konuda kısaca bilgilendirmek istedim. Yaşlanma süreci nasıl oluyor? Yaşlanma sürecinde yüzümüzde neler değişiyor? Bir kere öncelikle bizim yağ pedleri dediğimiz yüzümüzün sarkmasını engelleyen yağ yastıkçıkları yavaş yavaş hacim kaybına uğruyor ve bunlar bir yüzde hafif bir sarkmaya neden oluyor. İki, kolajen sentezi her geçen yılla beraber sentez hızı azaldığı için yüzde çizgilenmeler oluşmaya başlıyor. Artık elastikiyetini kaybetmiş bir cilt ortaya çıkıyor. Bunun yanında bir de üçüncü olarak ne oluyor? Bizim kemik dokusu dediğimiz dokularımızda, özellikle elmacık bölgesinde, çene hattı bölgesinde kemik dokusunda da bir azalma, bir rezorpsiyon oluyor. Bu üç faktör birleşince sonuç olarak yüzümüzde sarkmalar ve çizgilenmelerde artmalar ortaya çıkıyor. Biz peki bu süreci nasıl geriye çeviriyoruz? Bunun için uyguladığımız birçok teknik var. Bugün size kısaca sıvı yüz germeden bahsetmek istiyorum. Sıvı yüz germe adı üstünde olduğu gibi sıvı uygulayarak yüzümüzde bir germe etkisi yaratmaktır. Yüz germe işlemi cerrahi olarak da yapılabilir ama ben bugün size non-surgical prosedürden bahsetmek istiyorum. Hyaluronik asit, çapraz bağlı veya çapraz bağsız hyaluronik asit veya kalsiyum hidroksiapatit içeren ürünlerin veya bunları kombinasyonları şeklinde olan ürünlerin yüzümüze iğne veya kanül yöntemiyle uygulanarak germe etkisi yaratmadır aslında sıvı yüz germe işlemi. Tamamen ağrısız, sızısız bir işlemdir. Lokal anestezi krem uygulandıktan sonra bu işlemi, bu prosedürü uygulamaya başlıyoruz. Hedefimiz, amacımız ne? Azalmış olan hacmi yerine koymak. İşte bu ürünleri kullanarak elmacık bölgesinde bir hacim kaybı varsa elmacık bölgesini desteklemek, çene hattında, jawline hattında bir hacim azalması varsa burayı desteklemek, yüzümüzü kaldıran özel noktaların, lifting noktalarının bu ürünlerle desteklenmesini sağlamak. Bunlarla beraber totalde ortaya ne çıkıyor? Yüzümüzde hem ince çizgilenmelerde azalmalar ortaya çıkıyor, hem azalmış olan elastikiyet arttırılmaya çalışılıyor ve aynı zamanda lifting sağlayıp yüzümüzü biraz daha yukarıya doğru kaldırmaya çalışıyoruz. Yer çekimi ile mücadele etmiş oluyoruz. Aşağı doğru sarkmaya neden olan yer çekiminin etkisini azaltıp yüzü biraz daha yukarı doğru kaldırmış oluyoruz ve 5 yıl önceki, 10 yıl önceki yüzümüzün şekline tekrar kavuşmaya çalışıyoruz. Bu işlemleri dediğim gibi çapraz bağsız, çapraz bağlı hyaluronik asit veya kalsiyum hidroksiapatit, polietilen glikol gibi birçok ürün kombinasyonlarının ayrı ayrı veya kombine şeklinde uygulanma sonucu elde etmeye çalışıyoruz.